Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bizler bugün çayın yanına canımız tatlı istedi. Hafif bir tatlı. Hemen dedim yapalım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar karagöz kurabiyesi, çikolatalı, marmelatlı, nasıl isterseniz o şekilde yapabiliyorsunuz. Çok kolay, çok az malzemeyle. Dilerseniz hemen malzemelere geçelim. Malzemelerimiz arkadaşlar yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı, hangisi varsa evinizde. yüz yirmi beş gram margarinimizi koyuyoruz. Bir adet yumurtamızı koyuyoruz. Bir çay bardağı mısır nişastamız. Bir çay bardağı pudra şekerimiz. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok kolay, az malzemeyle. İnanın hayran kalacaksınız. Çayın, kahvenin yanında harika, ağızda dağılan harika bir kurabiye arkadaşlar. Kesinlikle bayatlamayan, kavanozlara kaldırın. Margarinimiz oda ısısında olacak arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımın bir yerlere gelmesi için sizleri bekliyorum arkadaşlar kanalıma, videoma. Bu şekilde erittim margarinimi. Burada üç çay bardağı unum var arkadaşlar. Margarinimiz eridikten sonra unumuzu hemen katacağız. Bu kurabiyeyi deneyin, favorisi olacaksınız arkadaşlar. Sürekli yapacaksınız, inanın. Bir kaşık unumu bırakıyorum. Normalde sürekli yaptığım bir tarif, birebir denk gelen bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle ölçüsü birebir tutuyor. Gerçekten harika bir kurabiye. Şimdi birazdan toparlanacak hamurumuz.
Hamurumuz oldukça toparlanacak arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Hamurunu sert yapmayın arkadaşlar. Kurabiye hamuru çok sert yaparsanız piştiğinde de sert olur. Güzel bir kıvam alamazsınız. Dediğim gibi yıllardır yaptığım bir tarif. Bu birebir tutan bir tarif. Evet, burada bir yemek kaşığı unum vardı. Onu da koyuyorum. Bakın toparlanmaya başladı hamurumuz. Kesinlikle kamerayı kapatmadım. Hamurumuz toparlanmaya başladı. Toparlanmaya başladığı anda arkadaşlar olmuş demektir. Bakın görüyorsunuz, elimi de bıraktı. Kıvamı yeterli demektir. Bakın hamurumuz toparlanıyor. Elinizi bırakıyor. Kesinlikle un katmayın ondan sonra. Olan hamur toparlanır arkadaşlar. Yoğurduğumuz kasenin şeklini almaya çalışır. Bakın pürüzsüz oluncaya kadar yoğuracağız. Görüyorsunuz. Bakın o kadar güzel toparlandı ki hamurumuz. Bakın kıvamına bakın. Dışı pürüzsüz, içerisi pütür pütür arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın. Bu pütür pütür olması hamurumuzun kıvamının güzel olduğu anlamına geliyor. Piştiğinde de bu pütürlük oluyor. Ağzınızda gıyır gıyır dağılıyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. Bakın dışı pürüzsüz, harika bir hamurumuz oldu. Bakın içerisini açıyoruz. Kesinlikle hamurumuzun kıvamı bakın birebir tutmuş demektir. Gördüğünüz gibi. Hemen tepsimize alalım arkadaşlar. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Şimdi tekrar göstereyim ben size kıvamı. Dediğim gibi bu kıvamı yakalarsanız inanın harika sonuçlar alırsınız. Bakın sert değil, yumuşak değil arkadaşlar, görüyorsunuz. Kesinlikle tam kıvam. Dediğim gibi birebir tutan bir ölçü. Kesinlikle bayatlamayan, eğer dilerseniz ölçüyü çoğaltabilirsiniz. Kavanozlarla buzdolabına kaldırırsınız. Kesinlikle hiçbir şey olmuyor, bayatlamıyor. Şimdi tepsimizi alıyoruz. Ceviz büyüklüğünde Bu şekilde kurabiyelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın güzel yoğrulduğu için bakın içerisine bakın. Piştikten sonra harika bir lezzet olacağını gösteriyor arkadaşlar. İçi bakın, dışı pürüzsüz. İçerisine bakın. Dediğim gibi ceviz büyüklüğünde hepsini yapalım. Hepsini eşit yapmaya çalışın arkadaşlar. Ki güzel pişsin. Hepsini bu şekilde tepsimizi dolduracağız. Arkadaşlar kurabiyeme şeklimi verdim. Şimdi e, içerisine dilerseniz marmelat, dilerseniz e, çikolata dolduracaksınız arkadaşlar. İnanın harika oluyor. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Hiçbir şey yapmadan e, harika bir kurabiye oluyor. Nişastalı ağızda dağılan inanın e, çok güzel oluyor. Ama ben çikolata koyacağım. Şimdi bakın herhangi oklavamızı alıyoruz. İyice bastırıyoruz. Tam ortasına arkadaşlar oklavamızın ucunu. Kesinlikle şekli bu şekilde kalan harika bir kurabiye oluyor. Bakın bastırın. Kesinlikle dolguları bu şekilde kalıyor piştiğinde. İçerisine dilediğiniz malzemeyi doldurabiliyorsunuz. İsterseniz çikolata, isterseniz marmelat. Şu şekilde ortasından bastırıyoruz. Çok kolay gerçekten. Pastaneler, pastanelerin sır gibi sakladığı tarifleri arkadaşlar inanın evde çok rahat yapabilirsiniz. Ve harika, lezzetli, istediğiniz marmelatı koyabilirsiniz. İstediğiniz çikolatayı koyabilirsiniz. Ben çikolatalı yapacağım. Kurabiyemin adı karagöz kurabiye. Siyah çikolatalı yapacağım. Dediğim gibi oklavayla bu şekilde yapmazsınız. Sade de pişirebilirsiniz o şekilde. Ben dolguları dolduracağım için bunları. Arkadaşlar şimdi evet kurabiyemiz hazır. Karagöz kurabiyemiz.
Şimdi fırınıma veriyorum. yüz yetmiş yüz seksen dereceye veriyorum arkadaşlar. Bir yirmi yirmi beş dakika altı kızarıncaya kadar altına bakacaksınız. Altı kızarınca ocaktan alacaksınız fırından. yirmi yirmi beş dakika arası pişiyor. Fırınımızı ısıtalım. Sıcak fırına koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kurabiyemiz pişti. Fırın ısısını aldı. Bakın çikolatamızı ben e, Belmari usulü tablet çikolatamızı bu şekilde cezveme koydum. Geniş bir cezvem vardı arkadaşlar. Sıcak suyu koydum. Borcamın içerisine çikolatamı oturtturdum. Ocağın altında kısık verdim. Belmari usulü tablet çikolatamı erittim arkadaşlar. Şimdi bakın görüyorsunuz. Benim sütlü vardı evde. Bitter de koyabilirsiniz. Daha güzel bir görüntü olur. Bitter. Benim evde sütlü vardı. Bakın görüyorsunuz bu şekilde çikolatamız erimeden hemen dolduralım arkadaşlar. Çikolatamız hemen donabiliyor. Altında suyu kalsın. Gerçekten inanın pastanelerin sır gibi sakladığı tarif gerçekten harika arkadaşlar. Gıyır gıyır bir kurabiye deneyin. Gerçekten favori tatlınız olacak. İnanın günlerde çay saatlerinizde gerçekten harika bir lezzet. Beyazın üzerinde çikolata, karagöz, gerçekten görüntüsü muhteşem. Lezzeti bir o kadar güzel. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi yazarsanız ben bildiklerimi size göstermeye çalışıyorum. Eğer sizlerin de fikirlerinizi yazarsanız onları da denemeye çalışırım. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir görüntü arkadaşlar beyazın üzerinde. Bir de kurabiyemizi arkadaşlar pişirirken bakın altı kızardığı anda alın kurabiyenizi. Bakın hatta kırayım göstereyim size, fırın ısısını aldı. Bakın arkadaşlar daha hala sıcak olmasına rağmen görüyorsunuz. İnanın harika, bakın gıyır gıyır. Hala soğumadığı halde o şekilde ufanıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çikolatalarımızı döktük. Gördüğünüz gibi bakın. Gerçekten harika bir görüntü. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Gerçekten muhteşem bir görüntü arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.